Üstadın düşlediği üzere zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik olma idealiyle yola çıkanlara selam olsun. Okumadığın gün karanlıktasın ve bu karanlıkta hiçbir şey meşru değildir demiş ya Pakdil. Öylece karanlıkta kalırken günlerimiz aydınlanmak için çaba lazım. Işığa ise güzel yerden talip olmak lazım. Benim aydınlanmak için karanlıkta yaktığım iki küçük mum oldu bu kitaplar. Marketlerde değil erimeyen bu mumlar, tüm seçkin kitapçılarda. Söz ve sükût birbiriyle zıt olsa da zıtlıkların uyumun en güzel yakalandığı renklerin düşündürmesiyle iyi yerden girmişti konuya yazar. Üzerine düşünülmeye değer görülmemiş sözler ve sükûtlar. Okudukça ise renklerin yeni tonlarını fark ediyorsunuz. Baskın renklerin ardında kalmış diğer tüm renklerse ressam inceliğiyle incelenmiş, peşine düşünmesi gereken hayatı konu edinen bu kitapta. Bu hayatı ciddiye alma fırsatını yakaladığınız zaman yazarın cümlelerine cidden aslında öyle ögesini bazen hüzünle bazen tebessümle karışık ekliyorsunuz. Ya da ben de yaşıyorum diye geçiniyorum derken içinizdeki ses Sezai Karakoç'la dışa vuruluyor. Ben aslında yaşamıyor gibi yaşıyorum. Yazarın bir satırda kullandığı, benimse her satırda tekrar ettiğim Pınar başında susuzluktan içim yanıyor. Hali farkındalık arttı mı Zarifoğlu'nun mısralarında yer edebilme ümidini artırıyor insanın. Musa kardeşim ağlamaktan, az uyumaktan, çok okumaktan mı kan gölü gözlerin? Her an karanlığı giyinecek gibisin. Sen olabilirsin çaresi su içinde, susuzluk hissinde ölen kimselerin. Okuyunca değer kazanacağımıza inandığım, ışığıyla başka mumları aydınlatabilecek bir kitap. Kitaptan küçük bir not. Ne çok hikayemiz vardır ve ne çok hikaye saklıdır her yüzde. Ne ki göremeyiz ve görülmeyiz. Seyreden olmayınca selamsızdır şehrin sokakları. Hiçbir şey anlatmayan hikayelerin ikincisi Güray Süngü. Birincisi ve serisi olmayan bir ikinci olan ve yazarının hiçbir şey anlatmayan hikayeler başlığını kullandığı kitabı anlatmaya çalışmak kolay olmasa gerek. Her gün ana haber bültenlerinde iki üç dakikalık yayınlarda alışılagelmiş söylemlerle izlediğimiz, ya stresten ya gamsızlıktan yok sayarak görmezden geldiğimiz ya da gazetelerin üçüncü sayfa haberlerinde okurken isimlerin değiştiği, tepkisizliğimizin ise aynı kaldığı, ay yazık ya nasıl kıydın sorusunu yakınma olarak yeterli gördüğümüz ya da sadece sormaktan aciz olduğumuzdan yanı başımızda olmasına rağmen bir haber olduğumuz, anlaşılmayan, umursanmayan hayatlar. Kısacası anlama gayreti göstermeyene kadar hiçbir şey anlatmayan hikayeler.
İşin kötü tarafı hikayenin temel ögeleri, kişi, yer ve zamanı değişince bu hikayeler bize hiç de yabancı ya da uzak gelmiyor. Ürkütücü olansa bu. Hikayelerde ana karakterlerin kapılarını tıklat, tıklatmamış olsak da komşumuz, sabah günaydınlarla halini, hatrını, sırf ağız alışkanlığıyla sabah ritüeline eklediğimizden sorduğumuz, cevabınsa önemi olmayan sınıf arkadaşımız, bayram da olmasa görmeyeceğimiz akrabalarımız ve belki tanımaktan aciz olduğumuz kendimiz olması ihtimali. Belki de içimize doğru konuşurken kurduğum cümleleri kitapta görmek, sonlarını okuyunca beni huzursuz etmiştir. Orasından da emin değilim. Velhasıl ne anlattığı hayatın hengamesinde merak edilmeyen ya da düşünecek daha çok derin mevzularımız olduğundan dikkate almadığımız nice hayatlar varmış dedirtip içimizi burkuyor kitap. Belki yeniden sorgulamak, belki korkmak, belki bıkmak, belki şükretmek farkında olmadığımız nimetler için. Bir okuyun derim kitapla beraber hayatı. Çünkü akan suda kaybolur diye boğulmaya kimse terk edilmemeli. Kitaptan küçük bir not. Bir işlerinin olması, bir hayatlarının olması ve bir umutlarının olması onlara yetmeyecekti. Daha geniş, daha büyük, daha çok olsun istiyorlardı. Söz konusu olan her neyse o. Çünkü öyle olmalıydı artık. yirmi bilmem kaçıncı yüzyıldaydı dünya. Eskisi gibi değildi. Olması da düşünülemezdi. Hem de hiçbir şeyin insanlar ile insanlar bile artık birer birer değil biner biner ölüyorlar. iki bin on dört Necip Fazıl Kısakürek Kitap Ödülleri'nde Öykü Ödülü'ne layık görüldü. Betül Satıcı.